Kalbin ızdırabını ancak sevenler bilir. Yüreğin derinliklerinde sakladığı aşkı, gizemi aşık olanlar anlar. Ruhun huzuru sevdanın karşılık bulmasıyla selamete varır. Bir et parçası ki her iki dünyayı zindan ve gülistan eder. İlahi aşkla yoğrulan kalp her zaman naif ve hisli olur. Kalbin ızdırabını ancak sevenler bilir. Gönülden dökülecek içtenlikli iki söz. Dil haykıracak, beden titreyecek, kalp ürperecek ve ruh dünyam buhranlarla savaşacak. Ta ki can bedenden çıkıncaya kadar. Bazen kelimeler bedene ve ruha bürünür. Can alır kelamdan ve kalemden. Kelimelerin bedene ve ruha bürünmesi, hislerin kalbe sığmaması insanı alıp büyük bir boşluğa götürür. O kalp ki nazargâh-ı ilahidir. O kalp ki bütün her şeyi kendi içinde hisseder. O kalp ki hüznü, mutluluğu, aşkı, her türlü duyguyu kendi derinliklerinde yaşar. İnsanı mutlu da eder, mutsuz da. Selam olsun kalbi güzel olanlara. Selam olsun kalbinde hak sevgisi olanlara. Selam olsun hak için sevenlere, hakkı üstün tutanlara. Selam olsun kalbiyle, yüreğiyle yaşayanlara.